Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir kesit olarak ilk bakış videomuz var. Oyunun yapımcı firmasına ürün anahtarını gönderdikleri için teşekkür ederim. Karşınızda Tinkerlands adı verilen bir oyunla beraberiz. Biraz şey havası sezdim. Yani adada bir gemiyle gidip gemi adaya çarpar, kaza geçirir. Ondan sonra yıkıntı halinde burada kalır. Siz de adada hayatta kalmaya çalışırsınız. Misali bir oyunla beraberiz. Oyunda hem tek kişilik hem de çok çok oyunculu, hem tek oyunculu hem de çok oyunculu olmak üzere iki modu var ama ben tek oyunculu oynayacağım. Ve hemen karakterimizi oluşturduk. Bir daha oluşturayım. Normal zorluk olsun ve onaylayalım. Başlayalım bakalım. 600-600'lük bir yeni dünya mı? Dünya boyutu da mı varmış? Issız adam. Ha, biraz şey, Forager veya Necesse tarzı. Uyanmışsın. Neredeyim ben? Nasıl hissediyorsun? Etrafında yürüyebilir misin? Herhangi bir geminden bir şey kalmış mı? Baksana diyor. Ana biraz Necesse. <laughs> Vay anasını. Bir ara az mı oynadık biz Necesse? Bu ne? Odun şey kazma. Dur. Bunları envantere alalım. Şöyle. Nasıl hızlı alacağım? Nasıl hızlı alıyorum ya? Neyse dur bakayım. Bunu buraya koy, bunu buraya koy, bunu da buraya koy. Bu oyunda çok hamallık vardır. Vardır. Bunu buraya koy, bunu da buraya koy bakalım. Hı. Şimdi ne yapacağız? Seninle mi konuşayım? Ya da dur. Aa, bu arada bir şey diyeyim mi? Çok güzel bu. Bu güzel. Bir zamanlar Necesse tanıtmıştım kanalda. Bir o, bir de şey Forager'a benziyor. Muadillerini söyleyeyim. Ama bir tık Forager'a daha yakın gibi. Nasıl konuşuyorsun seninle? Konuşalım. Görünüşe bakılırsa burada kaptanı kayıp ve burada mahsur kaldık diyor. Adayı keşfedip ve şey bu yapabilir misin diyor. Ha, kaptanı bulabilir misin diyor. Bana tanıdık gelmedi mi? Ufak bir kamera değişikliği, devam edelim. Oyunun muadillerini söyledim. Tekrar üstünde duracağım. Kusura bakmayın, iki defa oldu ama. Bir Forager ama özellikle Forager'a daha çok yakın gibi gözüküyor bu oyun. Bir de Necesse. Necesse'yi zamanında kanalda tanıtmıştım. İlk bakış videosu olarak. Forager'ı oynamak nasip olmadı ama çok fazla video izlemiştim. Oradan biliyorum. Şimdi mesela taş 2 Minecraft 3 Super Mario. Ha tabii Enes abi.
Şunları bir kıralım. Bu oyunu arkadaşlarınızla oynarsanız daha tatlı olur diye söyleyebilirim. Şunları envantere alalım bu arada. Şunu en sona alacağım. Bunu da en sona alalım. Heh. Tamam. Şimdi buraları bir kıralım, şey yapalım. Tahta kazmayla, baltayla falan şunları bir kıralım edelim. Bu kırılıyor mu? Yok. 4 Tetris. Tabi tabi Enes adam. Hı. Dur. Kır. Taş kırması zormuş be. Bu ağacı kıralım. Oyunu genelde arkadaşlarınızla oynarsanız sizin için daha tatlı olur ki üretimlerde yapılacak şeyler de açılıyor. Yani çok oyuncusu da varmış ama yengeç var, onu kesip yengeç burger yapalım. <laughs> Sünger Bob mu yapsın? Sünger Bob'a verelim, yapıversin madem bizim için. Necesse artı dediğim gibi Forager eşittir bu oyun. Yani. Ama biraz Forager'a daha yakın gibi gözüküyor. Ama yine çok ama ama dedim, kusura bakmayın. Arkadaşlarınızla oynarsanız keyfi daha da katlanır. Ha, tek kişi de oynarsanız bir nebze de arkadaşlarınızla oynamak için daha iyi olur. Şöyle şuraları kıracağım. Bu çapa var. Çapayı ne yapacağım? Kodeks girdisi diyor. Ha, düşük kademe alet şeyi diyor. Ha, bunu kırabilmek için demir çağına falan geçmek lazım. Yani demir aletler falan filan artık. Mesela bu neyse. Aa dur. Aa, elimizde meşaleyi taşıyıp şey yapabiliyoruz. İsterseniz de yere de koyabilirsiniz tabii ki. Şöyle şekilde. Ama geri alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Ha yo, söndürebiliyorum. Başka? Geri de alabiliyorum. İyi, güzel. Hatta bir tane koyuverelim şuraya. Heh, dursun. Bu yaprağı ne yapacağım? Yaprağa bir şey olmuyor. Şunu envantere koyalım. Dur bakayım, şu yengeçle dövüşmeye çalışacağım. Aha. Öldürdüm. Kabukla yengeç eti çıktı. Yengeç etini şalgam çağı. <laughs> Şalgam ne alaka Enes adam ya. Ey Allah'ım yarabbim. Hadi bak yengeci döv, yengeç burger yapar, anladın mı? Şalgam çayı ne alaka? <laughs> Ulan Enes adam ya. Öldüreceğim beni. Gülme krizine sokmak. Hayret bir şeysin ya. Şalgam çayı ha.
<laughs> O şey varken şalgama geç. Ne işime yarayacak şalgam çağına geçince? Şalgam içip içip durunca ne olacak? Ne faydası olacak? Hadi onu söyle bari. <laughs> Hayret bir şey ya. Kömür geldi. Peki nasıl üretim yapıyorum? Ben onu fark şey yapamadım. Bir dakika. Abi de nasıl üretim yapacağım? Topluluk. Ha, C tuşuyla. İplik yap. Çağ atlamış olacağız. Muasır çiğ köfte. <laughs> Çiğ köfteye geçeceğiz ha ondan sonra. İplik yapabilirsiniz. Yapraklarla beraber. İp yani. Bu bilinmeyen bir şey. Kömür, odun ve iplik harcıyor. İplik diyeyim ben buna. Bu büyük ihtimalle ok. Bu da dolap gibi bir şey. Kullanılabilir diyor. Ne olduğunu bilmiyorum ama bir patlayıcı bombaya benziyor. Aletler. Şu an çok da bir şey açık gözükmüyor ama. Ha, crafting table. Tamam, çalışma masasıymış. İplik yapalım. Şöyle birkaç tane ve aslında biraz daha yaprak toplamam lazım. İplik yapmak için. Gidelim o zaman ağaç keselim. Koşturabiliyor muyum? Başka bir tuş var mı? Koşturma yok. Şu ağacı kır bakalım. Şöyle. Aa, palmiye ağacı tohumu geldi. Nereye ekeceğim? Eksene. Ek işte. Minecraft'taki gibi olmuyor mu? İstediğin gibi ekemiyoruz mu? Ha, toprak yapmamız lazım. Allah Allah. Hani böyle tarım arazisi gibi bir şey düşündüm. Büyük ihtimalle öyle bir şey olsa gerek. Yani ağacı tekrar ekmek istiyorsanız. O zaman şimdi envanterde yer kaplamasın. Şunu şuraya koyalım. Bir tane daha iplik yap bakayım. Hatta iki tane yap. Kaç tane oldu? 4. Kaç lazım? Bir tane daha lazım. Yengeç gel bakayım. Gel döveceğim seni. Öl. Tamam. Bunlar neyse, fıçılar mıçılar var. Bu ne? Kazmayla kırılacakmış bu neyse. Ne bu? Coral, mercan. Mercanın kumda ne işi var lan? Yaprak buldum. Harbiden mercanın kumda ne işi var? Anlam veremedim. Buraya bir tane meşale koyalım. Şöyle. Bu arada var ya, bu tam arkadaşlarınızla oynamalık ya. Buradan Haydar Adam ve Berkay Adam'a selam olsun. Kendileriyle uzun bir süre oynamadık ama bayağı bir Neces'le oynamışlığımız var. Güzel olur bu oyunda alsalar oynasak. Yani dediğim gibi kendi başınıza da oynamak istiyorsanız oynarsınız da arkadaşınızla daha keyifli olur. Çok fazla üzerinde durdum, kusuruma bakmayın. Ne o ne?
Demir cevheri. Bakır cevheri. Küçük bombe. Bombe gelmiş. Yaprak var. Bayağı bir şey topladık. Bu ne? Kutunun içinde ne var? Yay. Güzel. Yayımız oldu. Bakır para. Biraz da odun. Şu yayı şöyle ya da neyse burada dursun. Peki nasıl ok atabiliyorum? Ha, ok yapmam lazım. Tamam. Ok yapamadığım için mecbur şey atamıyorum. Yani yayla ok atamıyorum. Öyle diyeceğim mi? Karıştırdık. Bir tane daha iplik yapabilir miyim? Yaprağım yok. Aynen, bir tane daha lazım. Onun için şunu bir kapat. Bu arada bu menüyü tab tuşuyla açıyorum. Onu söylemeyi unuttum. Şöyle şuradan yaprak toplamaya çalışacağım. Tamam, birkaç tane daha geldi. Şuraya da bir tane daha meşale istiyorum. Oyunda açlık yok. O yüzden bu gerçi Necesse'de de açlık vardı ama yine de istiyorsanız yemek de yiyebiliyordunuz. Bunda açlık yok. Sadece yediğimiz şey belli başlı bonus mu veriyor? Aynen. Necesse'deki özelliği almıştır. Mesela atıyorum en iyi örnek yaban mersini yiyorduk Necesse'de oynarken. Orada yaban mersini bizim maksimum canımızı biraz arttırıyordu ki bu yediğim ekmekle beraber maksimum canımı 50 puan arttırdım. Normalde 40'tı, 90 oldu. Ha, şekilde yani. Necesse'deki özelliği almışlar. Şunu kırdım. Bir ufak videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, geldik. 11 dakika oldu. Deneme açtım. Ha, anladım. İyi yapmışsın. Bir saniye, şöyle bir yayında sekme, gecikme var. Şunu düzeltelim. Şu an canlı diyor. Tamam. Evet, halen daha devam ediyoruz. Harita nasıl bir şey? Oo, harita gene büyük. Ama Necesse'de biyomdan biyoma falan atlıyorduk. Bunda veya Forager'da nasıl Forager bayağı oldu, unuttum da. Necesse'de biyomdan biyoma falan gidiyorduk. Bunda bilmiyorum nasıl yapacaklar. Ateş böcüğü mü o? Aynen, ateş böcüğü. Bir ara ben de Heroes of Dragon mudur? Playtest'e kadar demişin kadını bugün onaylanmış. O ya şey kontrolcü yardımıyla oynanıyor ya. Maalesef. Ben de onu geçenlerde deneyeyim dedim. Hatta bana da verdiler de ürün anahtarıyla beraber falan. Hatta sizle beraber oynayalım dedim. Kontrolcü yardımıyla oynanıyormuş ya. Kontrolcümüz yok. Yani en azından benim yok. Sizin varsa ben bilemem de. Neyse, devam ediyoruz. Bu ne? Geçit var burada. Waypoint. Aa, burada ölürseniz burada doğuyoruz. Okey. Doğma noktası. Yo, pardon. Spawn point değil ki o. Pardon. Neyse, kısaca şey açıldı. Bir yerden bir yere ışınlanmak istiyorsanız burayı kullanacağız. Anladım. Bu ne? Ayçiçeği.
Aa, ayçiçeği direkt yaprak veriyor. Güzel. Bunları bir kıralım. Şunu tekrar kır. Biraz uzun bir oynayış yapacağım. Şöyle bir yarım saat tarzında. Bu ne sümük? Sümük adam. Sümük adam git. Sümük adam git. Sümük adam. Oha çok vurdum. Sümük adam git. Öl sümük adam. Anda ne? Balçık voodoo bebeği mi? O ne lan? İlginç bir şey. Deniz yıldızı ne işe yarıyor? Kazmayla kıracağım bunu. Deniz yıldızı verdi. Etim bu? Yo, materyal diyor. Allah Allah. Bir de mukus yani sümük. Boşuna mı diyorum ben sümük adam diye. <laughs> Bir yığın 99 alıyormuş. Yani ideal. Büyük buna bir de mod desteği gelirse, yani Steam sürümünü kullandığım için öyle söyleyeyim. Atölye desteği gelirse modlarda böyle işte ne bileyim ekstra yığın modlardır falandır odur budur artık aklınıza ne geliyorsa. İnşallah gelir ki bu yığın sayısı ya ideal ama ilerleyen bölümlerde biraz çileden çıkartabilir. Özellikle Necesse'de biz Haydar Adam ve Berkay Adam'la beraber oynadığımızda bize az geldiğinden kaynaklı o zaman oynadığımızda mod koymuştuk. Ekstra yığın modu. Yani bir yığında atıyorum şimdi bu oyunla kıyaslamak istersen onu duydum bu arada. Duydum Baltazar Adam. Orada atıyorum bir 40-45 falandı. Onu gidiyoruz biz 100, 500'e 1000'e kadar falan çıkıyordu. Bende var biliyorum. Biliyorum. Şimdi neyse şunu bir şey yapalım. Ha dur, iplik yapacağım. Şöyle biraz iplik yap. Hepsini ipliğe çevir. Bir video durdurması. Videomuz 14 dakika devam edelim. Şimdi bir çalışma masası üretelim. Heh, çok şükür. Şimdi bunu ne yapacağız? Bir bakalım. Şöyle bir yerleştireceğim. Hatta ana merkeze şöyle koyayım. Abi valla bende para namına bir şey kalmadı. Altın aldım bitti. Tamamdır, sıkıntı yok ya. Gelin. Evet, çalışma masasıyla ne üretebiliyoruz? Oo, anda işte. Şimdi taş setler var. Çapa, kürek, balta ve kazma olmak üzere. Tahta kılıç, tahta yay, tahta set, iplik harcıyormuş bu arada. Bumerangımız var. Asamız var. Hoca bildiğin necesse işte. Yani. Testere var. Bu herhalde kereste yapıyor. Emin değilim. Ocak, örs, yaprak silahı mı? Yaprak silahı. Hediye etmek isteyenin evinde likit klon. Yok. Öyle dedin diye hediye etmem şimdi. Slime, sümük adam voodoo bebeği diyor.
Ok yapabiliriz. Odun ok. Yani ahşap ok veya. Olta, iplik ve meşale. Gene 3-5 bir şeyimiz var. Bilgin mi? Ha, bir de yazabilsen çok sevineceğim de neyse. Ne yapabiliriz şimdi? Hadi gelin şu taş setlere geçelim. Mesela dur. Şu boş envanter kalsın bir. Ne üretebiliriz? Taş kazmam lazım değil mi? Bolca. 12, 12, 12, 12. Bir de şunu üreteceğim. Bu kaç vuruyor? Bu kaç vuruyor? Dur bakayım. Canavar çubuk mu? %100 geri, %10 yok, ben tercihen Türkçe kullanmıyorum. Belli zaten. <laughs> Bunda %10 geri ittirme varmış. Bu geri ittirmiyor diyor. Ama hasar bir tık düşük. %2'de kritik şans var. Bunda %3. Odun kılıç kullanan. Tahta kılıç ama odun diyorum. Ağız alışkanlığı. Başka. Yaprak kazmamız, toplamamız lazım. Bir de bumerang var. Kont adam. Ne oldu? Asa var. Asa ne işe yarıyor ki? O oyun otomatik kaydetti. Kameran çok mu aşağıda sanki? Yo, bilerek öyle aldım. Tamam, bilerek öyle. Ha, bu da bildiğiniz asa, büyülü mermi fırlatıyor. Ama mana harcıyor. Klasik. Bumerang da kullanabilirsiniz. Yani bumerangı açıklamama gerek yok herhalde. Çenen gözükmüyor da. Şöyle şimdi daha mı iyi? Hadi gelin biraz taş toplayalım. Mesela kılıcı deneyeyim. Tamam. Gelin biraz taş toplayalım. Taş lazım çünkü. Şimdi daha mı iyi oldu? Kerim. Eh peh iyi. Az daha indireyim. Hah. Gerçi bu sefer de bana yamuk geliyor. Daha iyi. Kerim adam bir eşini oynamışım Katayı ve vs yoksa kendi ırkımı yönetip hepsini yok ettim. Vay. Sen yapar mısın öyle ya? Nerede o arkadaş? Taş yok buralarda. Ha, şuralarda var. Bunlar ne be? Bir dakika. Bu neyse? Oo, kır babam kır yani. Aa, bayağı bir taş geldi. Kemik buldum. Yanlış anlaşılmasın. <laughs> Ha, ha, o mantıklı, anladım. Anladım, anladım. Düz, öyle yazdığın için sonra onu sonradan gördüğüm için anlamıyorsa anlamamıştım yani.
Bayağı bir taş lan dur sümük. Sümük adam. Git şuradan. Tamam öldürdüm. Şunları envantere koy. Bir de bomba var. Bombada bir de şu meraktan deneyeceğim. Bakalım Necesse'de bombayla biliyorsunuz zindanlara girdiğimizde madende fırlatıp hızlı maden kazıyorduk. Bir bakın. Aa, değilmiş. Değilmiş. Değilmiş hoca, değilmiş. Anladım. Değilmiş. Bu ne? Çiçek. Ay Allah'ım ya. Bir ara dönüp bakalım mı sümük adama? Vallahi ben okeyim de. Sizdense... Vallahi ben oynarım açıkçası. Şöyle bayağı bir taş toplayalım. Hatta yeni karakter geldi. Ben size çok söyledim ama sizden bir ses soluk çıkmadığı için bıraktım. V-Rising falan hikaye yani. V-Rising'i de sallayacağız. Özellikle Kerim Adam sağ olsun bizi yarı yolda bırakmayı çok seviyor. Değil mi Kerim Adam? Ya. Kömür geldi. Ya oyun yani kısa hatlarıyla anladığınızı düşünüyorum. İşte Necesse veya Forager oynadıysanız ki ikisinin de kombinesi diyebiliriz. Gayet keyifli. Hani tek başınıza da oynarsanız keyif alırsınız ama arkadaşlarınızla oynadığınız zaman daha tatlı olur. Ki buradan kendilerine selam göndereyim. Berkay Adam ve Haydar Adam'a selam olsun. Kendileriyle deli gibi Necesse oynadığımızı biliyorum. O yüzden bu da onların tarzında diyeyim arkadaşlar. Benden bu video bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Oyunda yapılacak bayağı tonla şey var. O yüzden hani bir ilk bakış olduğu için kısa kestim. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.